Merhaba, ben uzman doktor Muazzez Aydın. Çocuk ve genç psikiyatri uzmanıyım. Bugün sizlerle bebeklerde ve küçük çocuklarda uyku eğitimi hakkında konuşmak istiyorum. Ee, bebekler ilk dünyaya geldiklerinde gece ile gündüz uykuları eşit ve henüz gece ile gündüzün farkında değiller. Fakat e, ayları ilerledikçe, gecenin gündüzün farkına varmaya başladıkça, melatonin hormonları daha düzenli salgılanmaya başladıkça gece uykuları artar, gündüz uykuları ise azalır. E, bu dönemde iyi bir uyku eğitimi vermek hem o dönemler için hem de ileriki yaşlar için son derece önemli. Hem çocukların hem de ebeveynlerinin e, rahat edebilmesi için iyi bir uyku eğitimi şart. Ee, öncelikli olarak uyku eğitimine ne zaman başlamalıyız? Bu konuda aslında e, farklı görüşler de var ama e, özellikle R E M ve non-R E M dediğimiz uykunun farklı evrelerinin artık oluşmaya başladığı aylarda başlamak daha uygun gibi duruyor. O yüzden dört aylık civarındayken bebeğiniz uyku eğitimine başlayabilirsiniz. Bebeğin nerede uyuduğu önemli. Uyku odasının fiziki koşullarını doğru oluşturmak lazım. Öncelikli olarak gündüz uykularını daha aydınlık odalarda uyuyabilirler ama gece uykularını kesinlikle karanlıkta uyumaları gerekiyor. Gece gündüz ayrımına varabilmeleri için. Bir diğer, e, fiziki koşul ise sıcaklık. Bebeklerimizi çok sıcak ortamlarda üstlerini kat kat örterek kesinlikle uyutmamalıyız. E, evet biliyorum bu konuda, e, anne babalar çok endişeleniyorlar. Çocuklarının üşümesinden, hasta olmasından çok korkuyorlar ama, e, merak etmeyin, yüksek sıcaklıklar aslında bebeğinizin ihtiyaç duyduğu şey değildir, özellikle uyurken. E, bir diğeri ise sessizlik. E, uyuduğu ortamın evet sessiz olması lazım ama ilk aylarda bebeğin kendini güvende hissedebilmesi için beyaz gürültü de kullanılabilir odalarında. Fakat ilerleyen yaşlarında özellikle altı aydan sonra artık uyku için, e, sessiz ortamları yaratabilmeniz daha sağlıklı. Bebekler için uyku eğitimini dört ay civarındayken başlıyoruz demiştim. Artık ondan sonra bebeğimizi kesinlikle kendi yatağında yatmaya alıştırmamız lazım. Evet, ondan ayrılmak belki zor. Kendi odanızda yine tutabilirsiniz ama kendi yatağında, e, sizden ayrı bir şekilde yatmayı öğrenmesi çok önemli. Öncelikli olarak bebekleri çeşitli rutinler oluşturmamız lazım. Örneğin uyku öncesi banyo olabilir, masaj olabilir, uyku kıyafetleri olabilir. Ee, eğer akşamsa dediğim gibi akşam uykuları için karanlık bir oda kesinlikle uyku rutinlerinin içinde. Ee, bebeklerimizi sallayarak, bebeklerimizi emzirerek, e, değil, kesinlikle bu uyku rutinlerinin içine koymayacağımız davranışlar. Onları uykulu ama hala uyanıkken yataklarına yatırmamız gerekiyor ki yataklarında uyuma alışkanlıkları edinebilsinler. Sonrasında uykuya geçiş için kullanacağınız belli cümleler geliştirebilirsiniz. İşte pışpışlamak olabilir, şimdi uyku vakti olabilir, bir ninni olabilir. Yeter ki bebeğiniz, e, sizin söylediklerinizi uykuyla bağdaştırabilsin ve sonrasında da uykuya geçiş için bunları kullanabilin.
Onun dışında fiziksel temasta bulunabilirsiniz. E, sırtını okşayabilirsiniz, başını okşayabilirsiniz. Ama çok daha fazla uyaran vermekten lütfen kaçının. E, bebeklerimiz kesinlikle yataklarında uykuya dalmalı. Buna özen göstermeniz önemli. Geceleri diyelim ki uyandı, ses çıkardı. Her sesinde kalkıp ortalığı aydınlatıp aşırı hareketler, ani hareketlerle yanına gitmiyoruz. Yani çocuğumuza gündüzmüş gibi bir mesaj vermiyoruz. Gece davranışlarımız son derece sakin olmalı, ışık karanlık olmalı ya da mümkünse loş bir ışık olmalı. Eğer besleyecekseniz de yine sakin hareketlerle, bebeği çok da fazla hareket ettirmeden loş ışıkta beslemelisiniz ya da diğer ihtiyaçlarını gidermelisiniz. Sonrasında tekrar yatağına yatırabilirsiniz. Her ses çıkardığında lütfen kalkıp müdahale etmeyin. Çünkü bebeğiniz ara ara uyanıp kendi kendine uyumayı da ancak böyle öğrenecektir. Gece ile gündüzü kesinlikle ayırt etmesini sağlamanız lazım. Dolayısıyla gündüz daha hareketli oyunlar oynamalısınız, daha ışıklı bir odada tutmalısınız. Gece ise tam tersi daha sakin aktivitelerle daha loş bir ışıkta tutmanız gerekir. Uyku saatleri bir rutin içermelidir. Dolayısıyla bir gün bir saatte, ertesi gün farklı bir saatte uyutmak yerine akşamları belli bir uyku saatinde, yani bu bebekler için sekiz dokuz civarı olabilir. Lütfen uyku öncesi aktivitelerinizde geçin, uyku rutininizi oluşturmaya çalışın. Bebeklerinizi yatırdığınız yatağın yumuşak bir yatak olmamasına gayret edin. Sert bir yatak olmalı. Genellikle yastığa ihtiyaç duymazlar. E, çarşafları gergin olmalı ki çocuğumuzun solunum yolunu kapatacak herhangi bir durum oluşmasın. Aynı şey örtüler için de geçerli. Gergin bir örtü olmalı üzerlerinde. Hatta mümkünse aslında uyku tulumuyla uyutmanız daha sağlıklı olacaktır. Özellikle ilk aylarda bebeklerin nefes almasını engellememesi için. Benim size bugün anlatacaklarım bu kadar. Eğer rutinle ilgili sorun yaşarsanız, bebeklerinizde uyku eğitimi vermekte zorlanırsanız lütfen bir e, profesyonelden yardım almayı ihmal etmeyin. İyi günler dilerim.